Toplamda üç yüz yetmiş hektar olan Expo alanının yüz altmış sekiz hektarı sergi sahası ve yüz on dokuz hektarı otopark olarak planlanmıştır. Alanın kalanını hali hazırda mevcut bulunan seksen üç hektarlık deniz kıyısı parkı oluşturmaktadır. Ziyaretçiler ve tema arasında yakın ilişki kurmak amacıyla İzmir Expo alanındaki temalı fuar pavyonlarının alt temalara uygun şekilde beş farklı alana yayılması öngörülmüştür. Bu farklı tema alanları hayata geliş, sağlıklı bir çevre, uyum içinde yaşam, sağlık hizmetleri ve işbirliğidir. Bu türden bir uygulama temanın tek bir merkezle sınırlı kalmasına engel olacaktır. Özellikle sıra beklemenin önüne geçerek ziyaretçi dolaşım rahatlığını sağlamak, sponsor katılımında çeşitliliği artırabilmek ve kolaylık sağlamak adına birçok tema pavyonu kurulacaktır. Tema alanlarının son görünümü düzenlenecek olan uluslararası tasarım yarışmaları sonucunda belli olacaktır. Proje, günde üç yüz kırk bin ziyaretçi ağırlamak üzere tasarlanmıştır. Ana giriş kapısı günde yüz altı bin kişiye hizmet edecektir.
Toplamda doksan dört pavyon planlanmaktadır. yetmişi katılımcı ülkelere, üçü Türkiye'ye, üçü uluslararası kuruluşlara, altısı şirketlere, beşi tema pavyonlarına, biri sivil topluma ve altısı çoklu katılımcıların kullanımına tahsis edilecektir. Alanın batı girişinden günde yetmiş bini aşkın ziyaretçinin geçeceği öngörülmektedir. Her giriş kapısında ziyaretçiler için bilgi edinme noktaları, bankalar, bagaj emanet ve kayıp eşya ofisleri, dükkanlar ve restoranlar gibi çeşitli hizmetler sağlanacaktır. Alandaki en büyük eğlence ve aktivasyon mekanı olarak tasarlanan arena, on beş bin kişilik kapasitesiyle tüm kapsamlı organizasyonlara ev sahipliği yapacaktır. Arenanın yanında bir kongre merkezi bulunacaktır. Expo iki bin on beş İzmir'in sunduğu başka bir özellik, alan içinde seksen iki buçuk hektarlık deniz kıyısı parkıdır. İnşa edilecek köprüler, yayaların Lagün Parkı'na kolayca ulaşmasını sağlayacaktır.
Arena ve Kongre Merkezi'nin yanında Hilal Amfitiyatrosu, açık hava sinemaları, tören ve gösteri alanları ve çeşitli büyüklükteki çok amaçlı salonlar her türlü performans veya eğlence faaliyetine ev sahipliği yapabilecektir. Ziyaretçilerin çoğunun odaklanacağı bu yerler, Expo alanının çekim merkezleri olacaktır. İzmir'in yeni sembolü olarak tasarlanan yüz metre yüksekliğindeki Expo Kulesi, şehrin her yerini kuş bakışı görebilme olanağı verecektir. Hilal şeklinde tasarlanmış bir tribünle çevrelenecek kulenin tepesinden aşağı bakıldığında Türk bayrağının temsili görülecektir. üç bin beş yüz kişi kapasiteli amfiteyatro, eğlence, sanatsal faaliyetler ve ulusal tören günleri gibi çeşitli organizasyonlar için ana merkez olarak hizmet verecektir. İzmir iki bin on beş Expo alanı, Expo'dan sonra da değerlendirilecek tam bir kentsel dönüşüm projesidir. Expo Park'ın içindeki binalar, organizasyon sonrasında kullanım göz önünde tutularak dört kümede odaklanacaktır. Her küme kendine özgü bir mimari stile ve alan kullanımına sahip olacaktır. Arena ve Kongre Merkezi çeşitli organizasyon ve konferanslar için, Expo Miras Alanı kültürel sergiler için, tıp bilimine odaklanan bir üniversite kampüsü ve Teknopark'sa sağlık teknolojileri ve araştırmaları merkezi olarak kullanılacaktır. Expo Plaza üzerinde herhangi bir değişiklik yapılmayacaktır. Araç ve yaya yolları daraltılacaktır. Peyzaj ögeleri üzerinde bir değişiklik yapılmayacaktır. Alan büyüklüğü ve peyzaj kalitesi göz önüne alındığında gelecekteki Expo Park, dünyadaki en ünlü kentsel park alanları arasında yerini alacaktır.